Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kahveye dair bir e, sohbet yapmak istedim. E, evimde bulunan birkaç çeşit e, kahvem var. Ben genellikle bunları tercih ediyorum. E, bunlarla ilgili e, hem yapılışına dair püf noktaları hem özelliklerine dair paylaşımda bulunacağım. E, her gün bir tane sizlerle paylaşacağım. Bu Türk kahvesi bildiğimiz e, çekilmiş, bir kez çekilen, iki kez çekilenler var yoğun sevenler için. Ee, benim kendi memleketime ait yöresel e, çedene kahvesi, menengiç kahvem var. Harput Dibek yine benim e, Elazığlıyım ve kendi toprağıma ait bir kahve. Fakat burada çok farklı versiyonları e, satılıyor. Bunlara da dikkat çekeceğim. Yine e, Dibek kahvesinin diğer bir türü ve e, bugün genellikle kullanılan granül kahve. Şimdi sizlerle bugün e, dibek kahve yapacağım. Toz halinde e, bir fincan iki için ben yoğun sevdiğim için iki tatlı kaşığı kullanıyorum. Sizlere de iki tatlı kaşığı kullanmanızı tavsiye ederim. Ben çok az da şeker sevenlerdenim kahvede. Şöyle e, yarım tatlı kaşığı şeker de attım. Şöyle karıştıracağım. Dibek kahvesinin bugün e, Harput dışında satılanlarında evet e, gerçek temiz içerikli olanlar var ama e, aşırı derecede süt tozu ve e, asitlik düzenleyici, sitrik asitler vesaire renklendirici gibi yapay malzemelerin çok kullanıldığı türleri de var. Bu noktada sizleri uyarmak istedim. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğim. E, bu arada e, Harput Dibek kahvesi. E, bunda dikkat etmeniz gereken içerisinde süt tozu vesaire olanları var. E, şu şekilde e, paketlerde farklı farklı markalar e, içi, adı altında satılanlar var. E, bunlarda içeriklerine muhakkak dikkat edin. İçerisinde yüzde yüz Türk kahvesi, kakule, salep, menengiç, bizler yöresel olarak çeden ederiz, keçi boynuzu, kakao gibi e, sağlıklı katkı maddeleri varsa alın ve tüketin. Yoksa on karışım diyerek içerisine renklendiriciler, sitrik asitler, topaklar, topaklanma önleyiciler vesaire katarak o on karışımı elde etmeleri hem lezzet açısından hem sağlık açısından bir anlam ifade etmiyor. Kahvemiz hazır. Yanında kuru yemişli lokumla, Osmanlı'nın olmazsa olmazı kahveler ve lokumlar birlikte artık ikram edebilir. Günün yorgunluğunu sakin bir şekilde kahve eşliğinde atabilirsiniz.